Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber yine burada çok hoş renklerimiz var. Gördüğünüz gibi sıralı, çıtı pıtı çok hoş bir model yapacağız. Umarım beğenir ve sizler de modelimi benimle birlikte denersiniz arkadaşlar. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sıralı çıtı pıtı bir model dedim. Alt yeşil kısmı bu şekilde. Birkaç tane de sizinle beraber yapalım. Daha sonra üzerinin renkli kısımlarına geçelim inşallah. İplerimi bir tık şöyle alayım. Şimdi buraya hemen 1 ve 2. 2 tane zürafamı yapıyorum. Daha sonra baştaki zürafama ipimi atarak geldim. Buraya bir zürafamı yaptım. Yine bunun da tepesine geliyorum ve buraya küçük bir şu boyutta pırpır yapıyorum. Buraya bu pırpırımdan bir tık uzun bir pırpır daha yapıyorum. Ve yine buraya baştaki yapmış olduğum kısa pırpırımla eşit bir pırpır daha yaptım. 3 tane pırpırımı yaptıktan sonra yine hemen yan tarafındaki zürafama indim. 1 2. İpimi atıp başa geliyorum. Bir zürafamı yaptım. Tepesine geldim ve hemen yine yan tarafına iniyorum. 1 2 zürafamı yapıyorum. Siz bunun arasını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben üçer tane ara koymayı uygun buldum. Siz bu sayıyı daha da artırabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yine aynı şekilde devam ediyorum.
İp atışlarınızı düz bir şekilde yaparsanız güzel bir görüntü sağlamış olursunuz. Bu şekilde 3 tane aramı da oluşturdum. Şimdi yine 1 2 zürafamı yapıyorum. Başa geldim. Bir tane zürafamı yaptım. Onun da tepesine geldim ve buraya bir tane kısa, bir tane ondan daha uzun ve bir tane yine kısa bir modelde pırpır daha yapıyorum. Yine aşağıya zürafama indim ve yine aynı şekilde ara modelime devam ediyorum. Bu şekilde yeşil zemin kısmımız oluşmuş oluyor. Hemen buraya bir tane daha yapayım ve üstünün renkli kısmına geçebiliriz. Hemen birkaç günde yapabileceğiniz hem gösterişli hem de şık bir model arkadaşlar. Özellikle sıralı model seven arkadaşlar için mutlaka denemelerini tavsiye edeceğim bir model. Yeşil kısmının anlaşıldığını düşünüyorum. Ve ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde yeşil kısmımız hazır. Şimdi hemen renkli kısma geçelim. Hemen mavi renkli ipimi aldım. Öncelikle şu tepedeki kısmı ipimi tutturuyorum. Ve buraya 3 tane zürafadan büyük ama çok da uzun olmayan 3 tane pırpır ya da işte zürafadan bir tık büyük zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen başa geldim. Ortadaki zürafamın içerisine batıyorum. Ortadaki zürafama tekrar batıyorum ve son zürafama batıyorum. Yine sayım bu sırada da 3 oldu. Düz bir ip atıp başa geldim.
Ortadaki zürafama yine aynı şekilde orta zürafama battım ve son zürafama bir kez daha başa geldim. Ortadaki zürafamın içerisine battım. Ortadan yine aynı şekilde batıyorum ve son zürafama. Bu şekilde 4 sıra hiç artırma ya da eksiltme işlemi yapmadan sabitleyeyim. Daha iyi göstermek istiyorum. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Anlayamadığım bir şekilde sabitlenmedi. Netleşmedi. Şimdi yine başa geldim. Düz bir ip atarak ve baştaki zürafamın içerisine minik bir pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine geldim ve aynı zürafa içerisine batarak buraya bir sinek kanadı oluşturdum. Hemen minik bir geçişle ortadaki zürafama geliyorum. Buraya küçük bir baştakiyle aynı boyutta minik bir pırpırımı yaptım ve yine aynı şekilde buraya da aşağıya inerek küçük bir sinek kanadımı oluşturdum. Yine son zürafama geçiyorum ve buraya da küçük bir pırpırımı yaptım ve aynı şekilde aşağıya iniyorum. Şu şekilde. Buraya küçük bir lale yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer lalelerimi de yapayım ve sonrasında yandaki küçük pırpırlara küçük dokunuşlarımızı yapmak için geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer renklerimi de yaptım. Şimdi küçük dokunuşlarımıza sıra geldi. Hemen açık krem olan ipimi alıyorum.
Ve bu yan taraftaki ilk yapmış olduğumuz küçük pırpırın içerisine ipimi tutturdum. Buraya yine 3 tane küçük pırpır yapıyorum öncelikle. 2 ve 3. Başa geldim. 1 2, yine başa geliyorum. Bir zürafa yaptım ve burada da tepesine gelip buraya küçük bir badem yapıyorum. Aynı şekilde diğer yan taraftaki küçük yerlere de bu küçük bademlerimden hemen hazırlayıp geleyim ve modelimizin bitmişine bakalım. Evet arkadaşlar, bakın gerçekten de çok şık sıralı bir model oldu. Umarım beğenir ve benimle birlikte sizler de modelimi denersiniz. Beni ayrıca Sevda Sevda Tapramaz olaraktan Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Modellerin daha güzel ayrıntılı resimlerini oradan bulabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.